Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mirhan. Yeni bir FIFA videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda yeni bir hesaptayım. Eski hesabıma girseydim eğer buralar şenlikti. Arkadaşlar şimdi bir maç atacağız. Arkadaşlar şimdi siz de görevler falan verebilirsiniz. Şuradan arkadaş yok, ne arkadaş? Teke tek atacağız. Evet, oyna. Arkadaşlar şu anda gerekli şeyleri açtım, böyle arkadaş maçları falan filan. Onları zar zor açtım. Bıraktım. Barcelona. Bu ne? Böyle isim mi olur? Abi 10.000 kupa ne ya? Eskiden 200 bin mi ne? Öyle bir kupam vardı. Hadi geç geç. Hadi geç. O. Sanırım yeneceğiz. Evet. Bir telefon numarası diyorum. Hop. Telefon numarası. Çektin şutunu, gol. Abi dakika 3. Normalde dakika 1 olması lazım. Evet, Vini Junior. Hop hoppala. Aa, tablet kastı. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi ya. Tablet çok kasıyor. Video çektiğim için herhalde. Hop hop hop. Aa, oh my god. Hoppala tel. Hop. Oh pas. Oh lan. Hop ha. Şut ve korner. Ben ne ara 2-0 yaptım? Ha doğruya gol atmış. Hatırlamıyorum. Hop. Offside ya. Offside ya. VAR hakemini atın buradan. Hop. Uy. Kafadan pas. Hop, telefon numarası. Hop. Çek. Korner. Ne oluyor abi? Çok güçlü kaleci. Bakmadım orada şeyine. Ne kadarlık olduğunu. Önceki hesabımda kaleci Muslera'ydı ya. Kaçtı ama.
Hadi bismillah. Abi kaleci ne oluyor? Dur bir dakika, şunu bir atağa alalım. Şunu da bir. Kafa golü gelir mi? Gelmez, çok uzak. <gasps> Uy, gol oluyordu. Şuta bak. Şutu kes. Ne oluyor? Hop tek hop tek oynayalım. Bir boyunu bir oyna. Hoppala böyle kayılır. Oyuncunu sakatlayacağım ha. Hop. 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 Telefon numarası. A direkt. Aa, boş kale. Boş kale. Boş kale atamadım. Hepsi telefon numarasının suçu. Keko. Ha. Geçelim. Başlat. King Kong. Dalga geçiyordum tabii arkadaş. Vini Junior. Vini Junior. Vini Junior. Vini Junior'a gol atacağım abi. Hadi. Hayır. Hayır. İkisini de düşürdüm ya. Şarjım az. Bir şey olmaz. Portekizli attı. Portekiz. Devam. Aa. Hop kay. Hop kay. Adam. Sasuke. <laughs> Sasu. Vini Junior. Vini Junior. Telefon numarasını atalım. <laughs> Koşun. Koş. Gol, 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 gol. Kaç gol attım? Tablet. Ha 4. Hoppala selamun aleyküm. Nereye öyle bir dünya yok. Nereye attım? Elim çarptı galiba. Şuna pas vermeyecek ha. Bak dedim, en yakınına pas veriyor. Aa, boşuna kaydık. Burada da boşuna kaydık. Şimdi bir kayacağım var ya. Kayamadım. Aa, ne oluyor? Hayır. Kaleci. Uf. Erkek. Hop bir tane kafa pası olmadı. Aa, aa. Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun. Pas. Pas. Evet. Hop. Vini Junior. Aa, tablet offside. Oradan da gol olsaydı.
Hadi hadi geç. Geç abi. Oyuncu değişiklikleri bu kadar mı önemli? Bak buna verecek, vermedi. Hop ya, kaleci tut kaleciyi. Kaleci ne yapıyorsun? Kaleci şov. U. Hadi. 90 artı 1'de 90 artı 1 golü be. Hadi geç geç. 5-0. Arkadaşlar yeni bir FIFA videosuna denk hoşça kalın. Görüşürüz.